Selam arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni bir Jump projesi var arkadaşların. üç gün içinde başlayacaklar. Muhtemelen siz videoyu izledikten sonra iki gün e, bir şey kalır. E, hemen başlayalım. Arkadaşlar birkaç tane sorum var. Biliyorsunuz ki Jump'a katılacak arkadaşlar her zaman sorduğum sorular. Eğer siz de e, Jump'a katılmak istiyorsanız buyurun. Arkadaşlar projeyi başlattılar. E, kısa zamanda bir başlangıç olacak. E, siz de hemen acilen e, gelip arkadaşlara başvurabilirsiniz. Ee, benim birkaç sorum olacak arkadaşlara. Siz de eğer bu sorular sizi tatmin ediyorsa, sizin de kafanıza yatıyorsa gelip katılabilirsiniz. Arkadaşlar e, Jump projesinin Discord linkini yoruma sabitleyeceğim. Eğer katılmak istiyorsanız oradan e, Jump liderine ulaşabilirsiniz. Discord'dan herhangi birisine ulaşsanız zaten size yardımcı olacaktır. Hadi bakalım arkadaşlarla tanışalım bakalım. Ee, nasıl bir projeleri var hemen anlatsınlar. Siz de görün, ben de merak ediyorum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz abi, seni sormalı.
Teşekkür ederim. Ee, Jump projesine başlıyorsunuz. Ee, yaklaşık olarak şu an kaç kişisiniz?
Şu an abi tam abi seksen kişiyiz.
seksen kişi. Gayet güzel. Kısa zamanda bu projeyi başlattınız sanırsam.
Aynen abi.
Peki bu Jump yapma fikri nereden aklınıza düştü?
Abi şimdi e, şöyle bir şey var. E, oyuna yeni başlayan insanlar yani e, pek jump olayını bilmiyorlar tabii ki.
Evet.
E, bu, bu insanlara hem jump öğretmek, oyunda nasıl geliştiğini, gelişildiğini öğretmek açısından e, başladık. Bir de e, hedefimiz e, tabii ki yani krallığı ele geçirmek, krallık, bir Türk krallığı yapmak. E, bunun için de elimizden geleni yapacağız.
Güzel. Peki e, Jump projesindeki e, arkadaşlarla e, balina tarzı oyuncular var mı? Yani para yatıracak oyuncular var mı içinizde?
E, ben balinayım diyeyim abi yani.
Var.
Genelde kendime şark diyorum da.
Yani var mı böyle e, şu kadar meblağ deneyeceğiz diyen var mı böyle?
Var abi var.
Ben işte yüz bin, elli bin, işte otuz bin deneyeceğiz, birkaç arkadaş yatıracağız diyen arkadaşlarınız var değil mi?
Evet, aynen abi.
Bunlardan sıkıntı yok.
Var.
Benle birlikte dört tane daha balina yapacak.
Güzel.
Bir tane de sunucumuz da var. Altı kişi altı balina yapmayı düşünüyoruz.
O zaman e, Jump konusunda e, tecrübelisiniz. Daha önceden yaptınız Jump'ı.
Evet abi.
Yani gelecek arkadaşlara da bu konuda yardımcı olacaksınızdır.
Çok yaptık abi. Ben Hı hı. Aynen abi. O ş- yani elimizden gelen her şeyi öğretmeye çalışacağız.
İnşallah. Ne zaman başlıyorsunuz tahmini? Tam olarak.
Evet. Tam sekiz Ağustos diye düşünüyoruz abi.
Tarih olarak.
üç gün sonra yani. Biraz erken oldu ama yani Ee, yani anca toparlanırız diye düşünüyoruz.
Çok hızlı.
Çünkü ya sunucumuza gelen insanlar biraz uzun olduğundan dolayı yani başkalarıyla yapıyorlar genel olarak. Yani erken yapayım diye insanlar sıkılıyor tabii ki.
Tabii ya, şimdi Jump projesinde e, hedefiniz olduktan sonra, net bir şekilde hedefini belirledikten sonra uzatmanın anlamı yok. Çünkü e, Jump'a katılacak arkadaşlar da bir an önce oyuna başlamak istiyorlar. Yani hani hemen bir Jump projesi olsun da dahil olayım, hemen Jump'a başlayalım, e, artık önümüze bakalım gibisinden düşünenler var. E, siz de iyi yapmışsınız hızlı bir şekilde. Zaten ekibiniz seksen kişi, gayet ideal. E, hedefleriniz tutarsa ekstra bu yayından sonra, videodan sonra size katılmak isteyen arkadaşlar olur. Büyük bir ihtimal yüz kişi falan geçerseniz inşallah olur. Yani iyi olur.
İnşallah abi.
sekiz gün, yani sekizinde başlıyorsunuz. Ee, çok kısa bir süre ee, var. Ee, yaklaşık bu videoyu büyük bir ihtimal yarın izlerler. Yani altı Ağustos'ta izlemeye başlarlar. iki gün içinde e, size katılmaları güzel olur.
Aynen öyle abi.
Ee, arkadaşlar Jump'ta sadece Türk oyuncular mı var yoksa yabancı arkadaşlar da mevcut mu içinizde?
Yabancı arkadaşlar da mevcut.
Aramızda mevcut.
Efendim? Duyamadım tek.
Yabancı arkadaşlar da vardır abi.
Var. Ee, kaç kişiler tahminen?
on beş yirmi kişi.
on beş yirmi kişi.
Aynen.
Güzel. Peki e, klan olarak iki klan mı, tek klan mı, üç klan mı? E, nasıl bu projeyi yapacaksınız? Aklınızda var mı?
Lan abi.
Efendim?
İki.
İki klan. E, şimdi genelde şu sorular çok oluyor. Ben size başta söyleyeyim. E, büyük bir ihtimal yayını izleyen arkadaşlar da bunu merak edecektir. Şimdi bazı arkadaşlar Jump projesine dahil olduğu zaman, e, bilenler tabii, e, bundan daha önceden tecrübe edenler, e, güçlü güçsüz muhabbetini e, ayırıyor musunuz? Yoksa tek klan güçlü, bir klan güçsüz olarak mı yapıyorsunuz? Bu nasıl?
Yok
E,
Yok abi.
abi, eşit olacak.
efendim?
Ay, iki klanda gücü eşit olacak.
Yani denk güç olarak devam edeceksiniz.
Toplam altı balina hesap. Üçü bir klanda, üçü bir klanda olacak.
Evet, güzel. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. E, tecrübelerime dayanarak bunu söylüyorum. Arkadaşlar bazen e, öyle bir anlar gelir ki Jump projesine dahil olursunuz. E, ben bunu yayını izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Jump projesine dahil olursunuz. E, tabii ki bu Jump projesine eğer dahil olacaksanız e, mutlaka, mutlaka aktif olmanız lazım. Hesabınızı hızlı bir şekilde gelişim göstermesi lazım. Eğer siz hesabınızı düşünmezseniz Jump projesindeki arkadaşlar, yani yöneten arkadaşlar da kusura bakmayın, hani sizin hesaplarınız düşünmez. İlk başta sen kendi hesabını düşüneceksin. Ondan sonra Jump'taki jump yapan e, arkadaşlar ekibine destekte bulunacaksın. Sen şimdi gücünü birçok arkadaş e, beş M yapmış, dört M yapmış mesela iki üç günde. E, sen kalmışsın işte beş yüz K. E, kusura bakmayın arkadaşlar, yani burada kimse kimseyi desteklemez. Çünkü herkes aynı güçte kalıyorsa, sen geri kalıyorsan burada senin aktif olmaman e, oluyor. Bu da e, yanlış bir durum. Bazen böyle o durumlar yaşanıyor. Böyle durumlarda e, tecrübeli arkadaşlarınız da var, bunu eminim. E, nasıl bir tepki vereceksiniz? Katılıyor musunuz ya da benim söylediklerime?
Abi son derece katılıyorum ben şahsen. Yani şöyle bir şey yapabiliriz abi.
Çünkü bu yaşanmış olay. Adamlar başlıyor, üç yüz dört yüz kişi başlıyor.
Aynen abi.
Bir bakıyorsun herkes işte e, gücünü beş yüz K yapmış. Bir ba- e, ark, e, on on beş kişi hala işte on K'da, beş K'da daha oyuna bile başlamamışlar. Bunu da e, kim ak kim kara bunu ayırmak lazım.
Ee,
Hani iki klan yaparken de bunda e, kusa, şey yapıyorlar genelde. E, ilerleyen zamanlarda hemen e, jump'ın başında değil de e, yeni bir krallığa jump bittikten sonra yeni bir krallığa geçince tabii ki en güçlü oyuncular bir klanda toplanır belli zamanlarda. O da savaş durumu olursa. Bunda herhangi bir aklınızda soru işareti kalmasın. Ee, yayını izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Burada da zaten tecrübeli arkadaşlar var. Her türlü e, yardımcı olacaktır size. Jump ile ilgili bilgileri de e, R dört, R beş arkadaşlar, Jump'ı yönetecek arkadaşlara her türlü bilgiyi alabilirsiniz.
e, bir de şunu demek istiyorum abi.
Evet.
YouTube videoları ayrıyeten abi sunucu jump sürecinde şöyle bir şey düşünüyorum ben şahsen. Ee, ben sürekli abi öğretici videolar çekeceğim. Yani nerede jump'ta nerede neler yapılması. Yani en küçük detayına kadar videolar çekip Discord sunucusuna atmayı düşünüyorum abi.
Güzel. Ee, en güzelini yapıyoruz.
Hem bu yeni başlayanlar için bayağı güzel olur.
Çünkü bunu YouTuber arkadaşlar, ben de dahil mesela yapıyoruz. Jump yaparken yapıyoruz ya da jump yapmadan bunu anlatıyoruz ama e, çok yine hatalar oluyor. Hani videoyu izleseler de hata oluyor ama kendi krallığındaki yöneticiler video çekip e, paylaşmaları ayrı bir güzel olur. Çünkü orada eksikliklerini hemen e, telafi edebiliyorsun. Ama biz mesela YouTuber olarak çekiyoruz. O anki hatamızı görüyoruz. O anki yanlışımızı görüyoruz. Tabii oyun bilgimiz var. Orada hata yapsak bile diğerinde mesela o hatayı telafi edebiliyoruz ama bunu yeni başlayan oyuncular tabii ki e, sıkıntı yaşayabiliyor. Bu, bunun telafisi olmuyor. Siz de arkadaşlar yani bu şekilde video çekip paylaşırsanız güzel olur. Bunu takdir et.
Aynen abi, ben öyle bir şey düşünüyorum. Kendimce <laughs> yani daha ekip arkadaşlarına tam söylemedim de bu bir iki günde aklıma oturdu. Yani çünkü şöyle bakıyorum yani her ne kadar interneti yani YouTube'daki jump videoları öğretici olsa bile ya yine de mesela o adam o anda mesela tek bir adam için bile video çekebilirsin hesabına girip mesela bunu bunu yapmalısın gibi arkadaşlarla ilgileneceğiz abi biz.
Evet. Tabii tabii tabii. En güzeli zaten. Güzel. Peki oyuncular neden sizi tercih etmeli? Bunu da sizin anlatmanız lazım.
Ee, ne
Ee, uzun uzun konuşabilirsiniz.
Ee, diğer arkadaş konuşsun abi. <laughs> Hep ben konuştum. Hep ben konuşmuş gibi olmayayım. O konuşsun abi. Ben de ona göre yani eklemeler yaparım.
Tamam.
Buradaysa.
Birliğiz diyor abi.
Heh.
Abi yani ya diyorum bir aile ortamı olsun diye, arkadaşlık grubu olsun diye istiyorum ben. Şahsen kendi adıma diyorum. E, bir aile ortamı olsun bence çok güzel olur burası mesela. Bir aile ortamı aram- aramızda olsun mesela.
Tabii ki.
Arkadaşlık olur.
Ya oyuna e, yeni başlayan oyunculara şunu söylemem lazım.
Ben
Eğer oyuna gerçekten yeni başlıyorsun, oyun bilginiz yoksa kesinlikle Türk krallıklarından birinde oynamanız lazım. E, o- hesabınızı yeni açıp gidip fetih sezonu dediğimiz bir olay var. Yani dördüncü sezondan sonra oluyor. Eğer siz e, eski krallıklarda başlamayı düşünürseniz burada çok büyük eksiklik, eksikliğini yaşarsınız ve sizi kabul etmezler. Çünkü kimse kimseyi artık beslemiyor. Ama e, Jump projelerine dahil olduğunuz zaman, özellikle Türklerin içinde dahil olduğunuz zaman hem oyunu öğrenmiş olursunuz, hatalarınızı görmüş olursunuz. Hem de gelip burada çok güzel dostluklar e, kazanabilirsiniz. Çünkü gerçekten oyun arkadaşlığı, oyun dostlukları e, normal arkadaşlıkların önüne geçebiliyor. Çünkü e, oyun oynuyorsun sürekli. E, yeri geliyor eşinden, çoluğundan, çocuğundan, e, yeri geliyor sevgilinden, nişanlından daha fazla o kişilerle sohbet ediyorsun. Discord olsun, WhatsApp grupları olsun. Ee, o yüzden yani burada Türk krallıklarında Jump'a başlamak daha artı. Ee, oyuncular sizi tercih etmesine geldiğim zaman da da burada tabii ki bu kurallar geçiyor.
ben de zaten
Yani aileli bir e, dostluklar geçiyor. Gerçekten çok güzel, çok sıcakkanlı insanlarla tanışıyorsunuz. Tabii ki yanlış insanlar da denk gelebilir bu. E, her şey ben be- her şey pespembe olmayacak.
Her zaman olur abi.
Bir şekilde bir siyahlık, karalık ara bozan insanlar da gelecektir yani. Bu her yerde vardır. Bunlardan kurtuluş yok. O ayrı bir şey. Evet.
Evet abi.
Sizi dinliyorum. Sizin
Ee, ben bir konuşayım abi. Yani bizi seçmeleri neden <laughs> seçsinler abi, şu şekildeyim. Ee, yani bir arkadaşım dediği gibi abi aile ortamı oluştururuz. Yani sürekli Discord'dan konuşarak oyunumuzu devam ederiz. Oyun bizi sıkmaz mesela. Jump sürecinde insanlar sis açıyor abi bildiğin gibi.
evet.
Bu süreçte sıkılıyorlar mesela. Discord'da sohbet ederiz oyun hakkında mesela. Ee, hiçbir zaman oyundan sıkılmayız o- yani onun sayesinde. Ee, bir de yani ya hedefimiz krallığı almak tabii yani. <laughs> İddialıyım ben bu konuda krallığı alacağımıza dair.
Yani inşallah.
Ee, inşallah abi. E şöyle bir düşüncemiz var mesela abi. Bu hani sunak olayları var bilirsin. Bu free to play ve low spender'lar oyuncular için çok önemli bir şey.
Evet. Çok önemli. Aşırı önemli.
Mesela abi e, birliklerle anlaşmayı düşünüyoruz. Mesela birinci bölgede, ikinci bölgede, üçüncü bölgedeki. Bu free to play oyuncular mesela yani balinalara göre, sharklara göre daha fazla yararlan, yararlanacak bu ödüllerden.
Evet.
Sürekli işte mesela klan değiştirecek. Biz balinalar olarak krallığın gideceğiz mesela sunakları biz geçeceğiz. Onlar hiç asker öldürmekle uğraşmayacak orada yani asker yaralamakla. Biz geçeceğiz, onlar hediyeler alıp başka bir birliğe geçecekler. Bu sayede yani her şey eşit dağılmış olacak. Herkes yani eşit konumda olacak krallıkta.
Güzel.
Yani böyle bir de var abi. Mesela e, atıyorum sandık çekiliyor. Altın altın paketler var bildiğin gibi abi oyunda.
Evet.
E, bu altın paketler çekilirken mesela yani free to play ve low spender oyuncular tekrardan bu birliğe toplanacak ki onlar daha çok fazla yararlansın diye. Yani onlar balinalara göre daha da geride kalmasın.
Yani.
Ha, bir de bu böyle bir düşüncemiz var. Eşit olsun diye her şey. Ama amaçlarımız yani bizi seçmenin nedenleri bu olabilir abi.
Güzel. Yani ya şöyle bir durum var. Ee, hem paket çekecek oyuncular var e, krallıkta. Yani ya jump projenizde.
Aynen. Hı hı.
Yani para yatıracak oyuncular var.
Hı hı.
Bu çok önemli jump projelerinde. Çünkü bazı jump projeleri var biliyorsunuz. Hiç paket çekmeden sadece bir deneyim, belki tutar, belki düzgün, e, rahat bir jump olur, krallık sahibi oluruz bedavadan düşüncesiyle başlayan arkadaşlar var.
No choice. Protect my people.
Burada çok yanılıyorlar. Çünkü artık oyuna çok fazla yeni oyuncu katılıyor ve çok fazla jump oluyor. Jump projeleri oluyor. Ee, yani sizin e, sizin için demiyorum, onu yanlış anlamayın.
Aynen.
Birçok kişi, birçok kişinin jump projesi bu işte e, boş düşüncelerden dolayı patlıyor.
Hı hı.
Ama e, eğer oyuna para yatıracak e, tecrübeli bir ekibiniz varsa, oyun bilgisi olan bir jump projesindeyseniz emin olun orada yani kral olmasanız bile oranın yönetiminde oluyorsunuz ve K V K ikiyi geçirdikten sonra bir, bir şekilde orada bir savaş dönüyor. Eğer o krallıkta Türkler varsa o krallıkta bir savaş dönüyor. Krallığı ele geçirme durumları söz konusu oluyor. Bunu da e, yapabilirseniz güzel olur. E, sizin için de güzel olur. İlla krallık almasanız bile, krallık yönetiminde kalsanız bir iki K V K sonra e, yeni hesapları, yani özellikle K V K ikiye geçtiğiniz zaman ana hesapları taşıdığınız zaman orada e, farklı durumlar yaşanabiliyor. İş, İnşallah sizde olabilir. Çünkü bunu yaşa, yaşadım. Bazı Türk arkadaşlar yaptı bu projeyi. Sizde de görürsek güzel olur. Ya kaç kaç kişi para yatıracak demiştiniz ortalama?
İnşallah abi. E, benle altı, benle beraber altı balina var. E, tabii yani bu on on beş kişi de yani kötü para yatırmaz. Yani ortalama derecede şark tarzı e, para yatıran olur abi illaki yani. Tabii gittiğimiz krallıkta da kendi e, birliğimize oradan insanlar çekeriz yani abi, böyle baktık adam e, bizi tercih ederse, baktık gücümüz birliğimizi daha yüksek, daha bilgiliyiz. Tabii adam bize gelir.
Evet.
İlla ki orada mesela balinalar varsa bunları da çekmeye çalışacağız safımıza.
Yani
Ee, bir de abi yani insanlar şunu görüyorum sürekli, e, jump yapıyorlar. Tamam, oyunu yeni yeni öğreniyorlar. Komutan konusunda mesela adam direkt ef- efsane komutana direkt yöneliyor, yani onu fulllemeye yöneliyor.
bu çok yanlış, çok yanlış. Ben onu bin kere söyledim.
Evet.
Zaten efsane komutanı kasamazsın.
Hı hı.
Oyuna yeni başlamışsın. Yani sen e, sarı kafayı zaten bulamıyorsun. Bulamazken sen nasıl e, o komutana yönelirsin?
Evet abi.
Ben bu çok yanlış. O yüzden mor komutanlara yönelmeleri te- e, tercihimdir. Sarı kafaları biriktirmesi lazım. Bir de şu çok önemli bir konu. Bunu sana, size soracaklardır. Hazır bunu sorayım. E, sisli haritada mı yapacaksınız? Sis olmayan haritadan mı başlayacaksınız? Bunun e, bilgisi çok önemli.
Bayanda başlayacağız gibi gözüküyor abi. Çünkü
Sisli harita mı?
aynen sisli harita.
Çünkü sisli haritanın biliyorsunuz hani e, daha çok emek istiyor. Yani sisleri açmak olsun, orada e, kabile köylerini toplamak.
Aynen abi. Ama evet abi.
Ya bu
Ee, Bir de şey var abi, mesela etkinlikler var bildiğimiz gibi yeni açılan krallıklarda.
evet.
Tabii eski krallıkta başlarsan o yeni etkinliklere erişemiyorsun.
Yeni etkinliği. Tabii yeni etkinliği alamıyorsun. Bu bir gerçek. Eski krallıkta başlayınca etkinlik yalan oluyor.
Aynen yani
O etkinlik de gerçekten önemli.
tabii bu free to play ve low spender oyuncular için yani vazgeçilmez bir şey etkinlikler abi.
Aynen. Para yatırmayacak oyuncuları çok daha e, değerli kılıyor e, sis kapalı olan krallıklar.
Ya bunları kaçırmamak için.
E, bunun için e, gerekli tartışmaları da zamanında yaptık.
Evet.
Ama e, dinletemediğimiz arkadaşlar da oldu. Eminim yayını izleyip de bu şekilde e, kararsız kalanlar da vardır. İşte sisli olsun, sissiz olsun. E, benim tercihim sisli olur. Ama rahat bir jump yapacaksam sis olmayan K V K'da baş, yani jump'ta yapmam, başlamam. Ama sisli K V K'da başladığın zaman gerçekten hesabını daha hızlı geliştirebiliyorsun. Yani para yatırmadan zaten e, geliştiriyorsun. Bu da güzel bir şey oluyor. Zaten jump'a başladıysanız arkadaşlar gerçekten yedi yirmi dört aktif olmanız lazım. Hesabınızı hızlı bir şekilde, ne kadar hızlı gücünü arttırırsanız, yapılması gereken görevleri yaparsanız o kadar sizin için iyi olur. Yani ne ekersen onu biçersin. Jump projeleri de bu şekildedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, başka söyleyecek şeyleriniz var mı?
Aynen öyle abi. Benim yok abi, yani bu kadar ben <laughs> diyeceklerimi dedim.
Ya her şeyi söyledik.
Arkadaşların eklemek istediği bir şey varsa ekleyebilirler.
Ee, her şeyi söyledik. Ee, Jump projesine neden dahil olduğunuzu konuştuk. Ee, K- Jump'ta e, hem yabancı hem Türk arkadaşlar var. seksen kişisiniz ortalama. Bunu söyledik.
Evet.
Özet geçiyorum şimdi. E, para yatıracak oyuncaklarınız var. En az on beş tane. Bu çok önemli bir şey. Çok güzel bir şey. E, ekibiniz tecrübeli. Bu, bu da artı. Artı e, arkadaşımız zaten açıkladı az önce. E, Jump başlarken baş, hemen başlarında videolar, kısa videolar çekip hem oyuncularına e, videolu bir şekilde öğretmek, oyunu öğretmek. Bu da hiç oyunu bilmeyip sıfırdan başlayacak arkadaşlar için eğer yayını izlerlerse e, Jump projesine dahil olup sıfırdan oyuna başlamaları daha güzel olur. E, genelde soruyorlar abi Jump ne işe yarıyor? Jump nedir? Jump zaten bir sıçrama arkadaşlar. Bir e, yeni krallıktan en yeni krallığa sıçrıyorsun burada. Ama işte o aradaki dokuz günlük, sekiz günlük bir süreç var. İşte bir haftalık süreç var. O bir haftada sen yeni başlayan oyunculardan daha gelişmiş vaziyette başlıyorsun. Jump'ın amacı da zaten e, budur arkadaşlar. Yani sen sıfır, e, sıfır yani kilometre bir krallığa gidiyorsun ve orada direkt bir M, iki M e, güçlerde başlıyorsun. E, çok önemli bir şey.
Yani herhangi bir savaş olsa direkt zaten krallıkta en sözü geçen kişiler siz oluyorsunuz ve ekip olarak başlıyorsunuz. En az seksen, yüz bazen oluyor, iki yüz bazen üç yüz kişiler oluyor bu jump projelerinde. Bu da e, gerçekten olması gereken. Jump mutlaka yapılıp oyuna başlanması lazım. Hızlı gelişim için çok önemli. Ve krallık alma olayı. Zaten jump e, yapan arkadaşların çoğu krallık e, hayali vardır.
Evet abi.
Onun üstünden jump'a başlarlar. Yoksa oyuna sıfırdan başlamak neyime der geçerler yani.
Evet öyle abi.
Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, Jump projesine arkadaşlar dahil olmak istiyorsunuz. sekiz Ağustos'ta Jump başlıyor. Discord e, adreslerini yorum kısmına sabitleyeceğim. Eğer bu Jump projesine dahil olmak istiyorsanız buyurun gelin. Ee, yani en kötü Discord'a gelin, arkadaşlara sorun. Nasıl bir Jump projeleri var? Ee, eğer video sizi tatmin etmediyse sesli sohbette gelip arkadaşlarla konuşabilirsiniz. Arkadaşlar zaten tecrübeli, kendinden emin, hızlı bir şekilde jump'a başlayıp e, hedeflerine odaklanmışlar.
Hı hı.
E, yaklaşık seksen kişiler, yani özet geçiyorum hala. E, çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Yani eğer gerçekten jump yapmak istiyorsanız, oyuna sıfırdan başlamak istiyorsanız buyurun, ayağınıza fırsat gelmiş. Gelip konuşun. E, kafanıza yatarsa neden olmasın. Zaten e, tecrübeli Türk arkadaşlar. Her türlü yardımcı olurlar size. Oyunu bilmeseniz bile yardımcı olacaktır. Benim
Tabii abi tabii her şekilde yardımcı olacağız.
Eyvallah, sağ olasın. Ben o zaman videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hemen videoyu paylaşayım. Ee, siz de izleyin. Ee, yeni katılacak arkadaşlar da Jump videosunu izleyip hemen size katılsınlar.
Hı hı.
İnşallah çok güzel e, bir gelişim olur. üç gün ve iki gün, hatta videoyu izledikten sonra iki gün kalacak. sekiz Ağustos.
Aynen abi.
Güzel bir gelişim olur.
Hı hı.
Ee, sizi kutlarım. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Ne demek abi, biz sana teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olasın.
Gerçekten yani çok güzel oldu bizim için bu.
Eyvallah. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen e, beğenip yorum yaparsanız e, bana destekçi olmuş olursunuz. Jump projesini zaten anlattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.